İstanbul Üniversitesi Psikoloji dersi Dikkat Final sınavında çıkabilir. E, sınava girmeden önce bu videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Ve bundan sonraki derslerin devamını takip edebilmek için Sanal Dershane YouTube kanalına abone olup bildirimleri açın. Videomuzu beğenerek de kanalımıza destekte bulunabilirsiniz. Şimdiden sınavlarınızda başarılar. Ee, bellek ile ilgili hangisi doğrudur? Bellek hatıralarımızın depolandığı yerdir. Bir hastalığın oluşma nedenleri ve köklerinin bilinmesi ve düşünceleri, duyguları ve davranışları nasıl etkilediğinin anlaşılmasını inceleyen disiplin etiyolojidir. Düşünce ve davranışlardaki bozulmaların beyindeki bir patoloji ile ilgili olduğu fikrini ilk kez ortaya atan Hipokra- Hipokrat'tır. Gözlemlerin bir veri toplama yolu olabilmesi için hangisine gerek yoktur? Hangi davranışların gözleneceğine ilişkin bir form hazırlanmasına? Koşullanma prensiplerine dayanılarak geliştirilen tedavi tekniğinin adı sistematik duyarsızlaştırmadır. Duyusal malumatların oluşturduğu karmaşık ve çok boyutlu girdiyi anlamlı örüntüler olarak yorumlama e, hangisini tanımlar? Algılama. Doğayı anlayabilmek için istemli araştırma yöntemlerinin kullanılmasıyla biriktirilmiş tutarlı sistem kurma ve yöntem oluşturma çabası bilimdir. Belleği kontrollü deneysel çalışmalarla ilk kez inceleyen araştırmacı Ebbinghaus'tur. Bir duyu alıcısının uyarılmasıyla bedenin içinde veya dışında bulunan şartlarla ilgili bir yaşantı veya farkındalığa yol açan nöral işlem duyumdur. Hangisi bir veri toplama yolu değildir? Sezgi. Hangisi bir grubu bir kalabalıktan ayıran özelliklerden değildir? elliden fazla insandan oluşması. Hangisi yaratıcılıkla bağlantılı bir özellik değildir? Bilinen çözümleri uygulamak. Fizyolojik süreçler ve duygularla kişiliğin bağını kuran ilk kişi Hipokrat'tır. İnsanların doğuştan olumlu güdülere sahip olduklarını, kişiliğin hem bireysel hem de sosyal açıdan mükemmel olma arasındaki dinamik oluş, oluştuğunu söyleyen kuramcı Adler'dır.
Yaratıcı problemleri diğerlerinden ayıran en temel özellik birden fazla doğru cevabı olmasıdır. Derebostan taraftarlarının birbirlerini Çakıltaş taraftarlarından daha iyi eğitilmiş insanlar olarak görmesi nasıl açıklanabilir? İç grup yanlılığı. Bir kişide bir duyum yaratmak için gerekli minimum fiziksel enerji şiddetine mutlak eşik denilmektedir. Algısal örgütleme ilkeleri neyi açıklar? Duyusal deneyimlerimizin nasıl düzenlendiğini. Hangisi tanılama sistemlerinin yararlarından değildir? Kimsenin anlamayacağı şekilde konuşabilme imkanı vermesi. Gözlenen anormal davranış örüntülerinin kabul görmüş bir tanılama sistemi içerisinde kategorize edilmesiyle yapılan bir nitelendirme hangisidir? Teşhis, tanı. Zekanın özellikleri ile ilgili olarak hangisi yanlıştır? Zekanın beyinde hangi lobda yer aldığı bellidir. E, kişilik kavramının özellikleri ile ilgili olarak hangisi yanlıştır? Bizim tutarlı duygusal yatkınlıklarımızdır. Yaratıcılık ve zeka arasındaki bağlantılarla ilgili olarak hangisi yanlıştır? Yaratıcı düşünebilmek için yüksek zekaya sahip olmak gerekir. Hangisi üç aşamalı başarılı zeka kuramının bir özelliği değildir? Zeka üzerinde kültürel ve bağlamsal etkiler yoktur. Eysenck'in kuramına göre içe dönük, dışa dönüklük arasındaki farklılık eğiliminin temelinde yatan süreç, merkezi sinir sistemindeki uyarılma, ketlenme potansiyeli. Hangisi potan, e, hangisi psikolojinin konusunun içinde değildir? Toplumun yapısını incelemek. Zekanın gündelik hayat işlevleriyle bağını kurarak kültürel, kültürel bağlam ile bütün bütünlendiren kuramcı e, Sternberg'dur. Zekayı akıcı zeka ve kristalize zeka olarak iki faktörlü bir yapı olarak ele alan kuramcı Cattell'dır. Çocukluk dönemlerine odaklanmak yerine mevcut koşullar ve mevcut davranışlarda normal dışı örüntülerin sürmesine neden olan pekiştirme süreçleri üzerine odaklanan tedavi yaklaşımı davranışçı yaklaşımlardır. Hangisi bir davranışın öğrenilmiş bir e, öğrenilmiş olmasının ölçütlerinden değildir? Doğuştan gelmesi. Yaratıcılığı etkileyen çevresel koşullar, kişilik özellikleri, motivasyon, e, motivasyonel etmenler gibi açılardan inceleyen yaklaşım sosyal kişilik yaklaşımdır. Hangisi normal dışı davranışı ayırt etmek için kullanılabilecek bir ölçüt değildir? Toplumda az rastlanan özellik ve ilgilere sahip olmak.
Allport'un yağı eriten ateş yumurtayı katılaştırır kuramı ile ilgili ne anlatmak istemiştir? İnsanların temel özellikleri ve yatkınlıklarının çevresel koşullardan farklı etkilenmelerini sağlar. E, bu hemen hemen her sınavda karşımıza çıkabilir. Yani buna dikkat edin. Hangisi diğer insanların kişilikleri hakkında çıkarımlarda bulunma eğilimimizin nedeni olabilir? Sosyal etkileşimin düzenleme ve kolaylaştırma işlevi olduğu için. Bu dersin de sonuna geldik. Bundan sonraki derslerin devamını takip edebilmek için Sanal Dershane YouTube kanalımıza abone olup bildirimleri açın ve videomuzu beğenerek kanalımıza destekte bulunabilirsiniz. Şimdiden sınavlarınızda başarılar.